Arkadaşlar merhabalar. Bugün 24 Eylül 2025 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Tam da geçen hafta, bir hafta önce 17 Eylül 2025'te Adnan Menderes'in uçağının düşürülmesiyle ilgili yaptığımız röportajda, söyleşide den beri hastayım. Aşağı yukarı 3 saat sürmüştü Ertuğrul Bey'le yaptığımız, Ertuğrul Mat ile yaptığımız röportaj. Orada sonlara doğru kaçıncı dakika? 1 saat 46, 1 saat sonra, 1 saat 46 dakika sonra iki abi yani arkadaşın, mesleki abi kardeşin buluşmasına denk geldik. Ben bilmiyordum. Alp Tufan işte istihbaratçı. Ertuğrul Mat'ın da o yönü olduğunu bilmiyordum. Orada buluştular. Çok hoşuna gitmiş şeyin buluşma Alp Tufan'ın. Onunla ilgili bir Twitter yayını açmış. Onu bir kayda geçelim diyorum. Bakalım önce bir.
Emir Sultan, Eyüp Sultan, Hacı Bayram gibi o şehrin en önemli camiinde kılar. Mutlaka kılar. Yani buna ben Allah huzurunda şahidim. Birkaç defa da ben muhafız alayında askerlerin arasında hangi sırada yer bulduysak orada cuma namazı kıldığımızı Allah huzurunda söylerim.
Peki.
Ama masonluk konusunda onun Masonlar Derneği de ikiye bölünecek bir sahte vesika kongrede ibraz ettiğini de biliyorum.
Bu arada Alp Tufan size selam söylüyor. Tanıyor musunuz?
Kim?
Alp Tufan selam söylüyor. İstihbaratçı eski. Ertuğrul abime diyor şeyi sorar mısın diyor. Hilmi Üçgüzar ve Kemal Derinkök'ü.
Tabii, çok iyi tanıyorum. Hilmi İşgüzar, Kemal Derinkök diye enteresan bir iş adamı vardı. Bu İstanbul'da Zeynep Kamil'in orada büyük bir arsayı Hilmi İşgüzar'a
İşte burada bir de şeyi sordu. Saddam Hüseyin döneminde <coughs> Irak'a çok gitmiş gelmiş Ertuğrul Bey. <coughs> O soruyu sordu. Neyse, buradan bakarsınız. Yayın çok hoşuna gitmiş buluşma. Bir bakalım. Twitter sayfası şeyi açmış. Bir bakalım oraya da.
Evet sevgili dostlar, hepinize iyi bir pazar akşamı dilerim. Muhtemelen tahmin ediyorum hepiniz bir aydır size yayın yapmıyordum. Bugün uygun gördüm yayın yapmayı. Umarım hepiniz afiyette, sağlıklısınızdır. Herkes mutlu, huzurlu bir yaşam dilerim.
Biliyorsunuz Alp Tufan'la birkaç kere iyi şey yaptık. Uzun röportajlar yapmıştık. Hatta onun oynatma listesini birazdan gösteririm.
Umarım ki keyifler yerindedir. Bu hafta enteresan bir hadise oldu. Sayın gazeteci Bahattin Çağdaş Londra'dan eski Demokrat Parti Gençlik Kolları da önemli görevler almış, hukukçu, milletvekili, siyaset adamı ve devlet adamı Sayın Ertuğrul Mat'ı kendisine konuk olarak aldı. Ben de tesadüfen bu röportaja, canlı yayına denk geldim. Ertuğrul Bey, Allah uzun ömür versin, 91 yaşında, bize çok emeği olan, gençliğimizde, çıraklığımızda bize hocalık yapan, ustalık yapan bir büyüğümüzdür. Çok kendisini severiz. Canlı yayında da görüştük. Dedi, 15 yıldır birbirimizi görmüyoruz dedi. Yıllar çabuk geçiyor.
Bakın bir şeye vesile olmuşuz. Yani bir buluşturmaya vesile olmuşuz farkında olmadan.
Çok çabuk geçiyor. Bu çok güzel bir röportaj oldu. Bahattin Çağdaş Bey'in Sayın Ertuğrul Mat'la yaptığı röportaj çok güzel bir röportaj oldu. Benim de katkılarım oldu. Tabii 80'li yıllarda Ertuğrul Bey'in yanında çıraklık yaparken Ertuğrul Bey çok beynelmilel bir siyasetçi
Aferin. Burada mütevazi davranıyor. Bak açık söylüyor yani. İşte çıraklıktan bahsedebiliyor.
ve devlet adamıdır. Onun sayesinde birçok şeyi öğrendiğimiz gibi birçok olaya da şahit olduk, vakıf olduk. Bu canlı yayında Ertuğrul Bey'e ben bu konuları açtım ki canlı yayın daha iyi neşelensin diye Ertuğrul Bey de bunlara karşılık verdi. Tabii kısa sorularla olduğu için bazı şeyler tam anlaşılamadı. Ben bunu kendi canlı yayınımda sizinle paylaşmak
Şöyle yapalım bir gün. İkinizi beraber aynı canlı yayına getireyim. Orada şey yapın, belki konu konuyu açar, farklı noktalara gidilebilir.
istedim. Dedim Şişko Cihan diye bahsettim. Aslında o bizim aramızdaki dostlar arasındaki o zamanlar yakın bir arkadaşımızdı Cihan Bey, Cihan Karancı. Beraber çalışıyorduk o dönemde. O da benim gibi çıraktı Ertuğrul Bey'in yanında.
Daha sonra kendisi işte bazı büyük işlere falan girmiş bizden sonra. Başına bazı hadiseler gelmiş. Hindistan'da onun yüzünden hükümet bir arkadaşla birlikte onun yaptığı olaylardan yüzünden hükümet devrilmiş. Ben bunu kendi kitabım olan Maceralarla Alp Tufan'da 236. sayfada Hintli'nin Şişmanı diye rumuzuyla verdim. İsteyenler bu olayların aslında tamamını okuyabilirler. Maceralarla Alp Tufan diye.
Evet, kitapları da var. Bu arada şeye bir bakayım bir saniye ben. Evet arkadaşlar. Aras Dağlı, namı diğer Alp Tufan Bey'le yaptığımız röportajların oynatma listesi aşağı yukarı 17 video var. Şurada arkadaşlar Aras Dağlı diye darbe örgütler. <coughs> İlkini tek parça olarak tam da 15 Temmuz darbesinden sonra hemen yapmıştık. Ağustos'tu falan galiba. 9 yıl önce. Şurada şeyler var. Ondan sonra belli aralarla yaptığımız sonra hapishaneye falan aldılar şeyi. Alp Bey'i. Hapishanede falan kaldı. <coughs> Pardon. Bunu aklımdayken burayı kayda geçmiş olayım ve biz devam edelim şeyimize. Şu kısa şeyi.
Ve Ertuğrul Bey'den bir de şundan bahsettik. Saddam 1. Körfez krizi çıkmadan evvel uzun zaman Ertuğrul Bey Irak'ta çalışmalar götürüyordu. Biz de Ertuğrul Bey'in yardımcısı olarak bu çalışmalar içinde bulunuyorduk. Ertuğrul Bey bunları da anlattı ve oradaki ilişkilerini, Saddam yönetimiyle ilişkilerini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için yaptığı hizmetlerin hepsini orada kendisi kendi
Arkadaşlar işte kapı kapıyı açıyor. Pardon, yani kelime kelimeyi, laf lafı açıyor. Düşünce düşünceye açıyor. Kaç gündür kafamı meşgul eden bir şey vardı. İngiliz İstihbarat Başkanı veda konuşmasını İstanbul'da yaptı. Yani İngiliz askeri istihbaratı MI6'in. Şimdi fark ediyoruz ki arkadaşlar Türkiye'de MİT MİT falan diyoruz ama şimdi burada da bahsediyor konuşmanın sonlarına doğru. Tabii oraya yer vermeyeceğim. Oraya siz bakarsınız. Yani bulamazsınız, pardon. Türkiye'de bir askeri istihbarat yok arkadaşlar. Çok korkunç bir şey. İzin vermemişler. Ona da izin vermemişler. Ayrıca değineceğim. Buyurun.
ağzından açıkladı. Bu da çok güzel oldu. 91 yaşında bir siyasetçi ve devlet adamı. Hoş oldu. Görüşmemiz, konuşmamız yıllar sonra Sohbetimiz Bahattin Bey'in programında çok hoş oldu. Bu beni bu hafta çok sevindirdi. Eski bir dostu görmek, hocayı görmek, bir üstadı görmek çok sevindirdi. Allah kendisine uzun ömür diliyorum. Zıpkın gibi kendisi, 91 yaşında. Kendisi söylüyor,
Bak, sevindirmeye vesile olduk. Ne mutlu.
yürüyorum, arabamı kullanıyorum, her şeyimi tek başıma yapıyorum diyor. Biz tanıdığımızda da Ertuğrul Bey'i yine genç, dinamik, içine sığmayan, devamlı yabancı ülkelere seyahat eden bir insandı. Beni Ertuğrul Bey'le tanıştıran yine bir üstadımız, önemli bir insan Ankara'da. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bana demişti ki sana öyle birisiyle tanıştırıyorum ki, o zaman çok gencim ben, 21-22 yaşlarındayım. Bu insan sana uluslararası alanda hoca olacak. Uluslararası beynelmilel tüm bilgisini sana katkı olarak sunacak diye. Gerçekten öyleydi. Biz o zaman bir ekiptik. İşte Cihan Karancı vardı. Yine hemşerim Konyalı Asım isminde bir arkadaşımız vardı. Çoğu da ordu mensubu insanların çocuklarıydı. Güzel bir ekiptik. Güzel arkadaşlıklarımız vardı. Daha sonra dağıldık. Herkes bir yere gitti. Ertuğrul abinin bizde emeği çoktur. Allah uzun ömür versin. Ertuğrul abiyi tanıdığım için çok mutlu oldum. O uzun yıllar gördükten sonra Bahattin Bey'in programında tesadüf etti. Bu hafta çok beni mutlu etti. Uzun zamandır bir dostu görmüyordum, bir ahbabı görmüyordum. Böyle bir dostu, bir ahbabı görmek çok iyi oldu. Bu konu böyle. Gelelim size bir ay evvelden söylediğim
Evet. Peki arkadaşlar, bunu not aldık. Ne zaman yapmışız? İşte bir hafta önceki programından bahsediyor. Bugün 24 Eylül 2025 Çarşamba ve ben hala bir haftadır hastayım.